Artık hack haberi duymadan geçen bir hafta var mı? Bence yok. Bir gün banka, ertesi gün alışveriş uygulaması, şimdi de Discord. Evet, yanlış duymadın. Oyun oynarken ses açtın. Arkadaşınla sabaha kadar geyik yaptığın Discord'da patladı. Ama daha komiği şu, zaten bu uygulama Türkiye'de hala yasak. Yani hem yasaklı hem de hacklenmiş. Tam bir nereden tutsan elinde kalıyor durumu. Ve tabii ki açıklamalar yine tanıdık. Discord diyor ki aslında biz değil, bizimle çalışan bir destek firması sızdırıldı. Kardeşim, yıllık milyarlar kazanıyorsun ama güvenliğin hala lise stajyerine emanet gibi. Her seferinde aynı bahane. Biz değil, bizim taşeron hacklenmiş. Ya ne fark eder? Sonuçta kullanıcı bilgisi dışarı çıktı mı? Çıktı. Mevzu şu, Discord'un müşteri destek hizmeti aldığı üçüncü parti bir firma saldırıya uğradı. Oradan da bazı kullanıcı verileri ellerine sağlık diye internete düştü. Sızan veriler arasında da böyle e-posta falan değil sadece. Kimlik fotoğrafları, I P adresleri, kullanıcı adları, e-posta bilgileri, hatta bazı kullanıcıların kredi kartının son dört hanesi. Yani o yaş doğrulama için kimliğini Discord'a yükleyen varsa kusura bakmasın ama o belge şu an Deep Web'de C V gibi geziyor olabilir. Şimdi bilen biliyor ama bilmeyen için hatırlatayım. Discord zaten Türkiye'de resmi olarak hala erişime kapalı. Sebep neydi? Türkiye hükümeti uzun, uzun bir süredir Discord'dan veri talep ediyor. Discord da dedi ki kusura bakmayın, biz kullanıcı verisini öyle herkese vermeyiz. Bunun üstüne Discord'a erişim engeli geldi. Ama şimdi ne oldu? Veriler zaten sızdı. Yani devlet istediğini Discord vermedi ama hacker aldı. İroni gibi ama gerçek yani. Gerçekler bunlar arkadaşlar. Tabii ki şirket hemen açıklama yaptı. Endişeye gerek yok, sadece sınırlı sayıda kullanıcı etkilendi diye. Ama bu lafı da artık ezberledik. Facebook'ta öyle dedi. Sonra yarım milyar kişi sızdı. Yani Discord'un sınırlı demesine de kimse güvenmiyor artık. Peki biz ne yapacağız? Yani nasıl korunabiliriz bu durumdan? Yani şu an kontrol sende çünkü Discord'un elinde pek bir şey yok gibi duruyor. Şifreni hemen değiştir. iki dakikalık iş ama seni büyük beladan kurtarır. Kart bilgilerini kaydettiyse o kartı iptal ettir. Yeni kart çıkarmak bir gün sürer ama çalınırsa çok daha fazla başı ağrıtır. Kimlik yüklediysen artık o bilgi dışarıda olabilir. Geri dönüşü yok ama ileriye dönük daha dikkatli olabilirsin. Yani atma öyle kimliğini her yere. Discord'da kayıtlı mail adresini düzenli kontrol et. Bazı kullanıcılara uyarı maili gönderileceğini söyleniyor Discord tarafından. Kontrol et mailini falan. Ve son olarak şunu unutma. Biz bu olaylara tepki vermedikçe bu şirketler de unuturlar, unutulur gider kafasıyla hareket etmeye devam edecek. Bir sonraki kurban belki WhatsApp, belki Netflix, belki banka uygulamaları olabilir. Ama hazırlıklı olan zarar görmez. O yüzden şimdi şifreni değiştir, kartını kontrol et, kimliğini kimseye yollama. Ve lütfen şu abi ne olacak ya kafasından bir çıkalım. Görüşürüz güzel insan. Kendine dikkat et. İnternet karanlıklarla dolu.